Merhaba değerli dostlarım. Yenigün T V ekranlarından hepinize selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi ileterek konuma başlıyorum. Bugün sizin için seçtiğim konu düvelerde döl verimi sorunları ve boğa istemeyen düve. Evet. Düve ya bu. Hani ilkine daha gebe falan kalmamış ama başımıza dert açabiliyor. İlk defa gebe kalacak, boğa istemiyor. Gebe kalıyor ama işte çeşitli sorunlar geliyor başımıza. Yani düve daha önce doğum yapmamış. Neden oluyor? Ve sürekli bu sorularla ben de karşı karşıya kalıyorum. Düveler işletmenin en önemli yatırımıdır. Hatta Amerika'daki çift, çiftçiler bunu çok iyi izah ederler. Bir işletmede yem maliyetinden sonra ikinci sırada gelen, gelen en büyük maliyet unsuru bir düve yetiştirmektedir. Ama tabii ki bir de düvemiz oluyor. Sonuç olarak düvelerin döl tutmaya hazır hale getirilmesi ve bir an önce döl tutarak yavru ve süt vermelerini istiyoruz. Yani düvenin e, belli bir kiloya, belli bir e, cidago yüksekliğine ulaşmasını istiyoruz. İşte atıyorum on üçüncü ayda belki ve e, bu kilo ve bu ağırlığa geldiği, gelen düveyi de döllemek istiyoruz ki bir an evvel süte kavuşalım ve düvemiz de bize bir yavru versin. Ama e, bazen düvelerin kızgınlık göstermediğini görüyoruz. Anöstrus yani. Anöstrus. Kızgınlık göstermediğini görüyoruz. Ve bu büyük bir hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı. Onun için de bu hayal kırıklığıyla e, karşılaşmamamız lazım. Şimdi Mesela ilk ana soru şudur. E, döl tutmuyor ya da e, rahim iltihabı görülür mü mesela? Düvede rahim iltihabı görülür mü? Daha önce doğum yapmadı ki. Daha önce doğum yapmadı ki. Öyle diyorlar. Yani rahim iltihabı görülür mü? Metritis. Evet. Ne yazık ki görülüyor işte. Düvelerin bulundukları ortam ötekilerle beraber kirli, kirli, pis, efendim e, kötü koşullarda ise tabii düvelerde de rahim iltihabı görülebilir. Onun için ben çok ısrarla söylüyorum. Düvelerin, sağmal grup ineklerin ve kurudakilerin aslında e, yeni doğum yapan lohusa grupla aynı yerde bulunması doğru değil. Yeni doğum yapan lohusa gruplarla düvelerin, kurudakilerin ve diğer sağmalların aynı yerde bulunması doğru değil. Yani yeni doğan, doğum yapan lohusa grubun e, belki bir ay en az, belki hatta kırk gün, kırkı çıkana kadar ayrı bir yerde yatıp kalkmaları, normal olarak ayrı bir yerde yatıp kalkmalarını ben öneriyorum. Bu öneri e, çoktandır söylüyorum ama yerine getiriliyor mu, getirilmiyor mu bilmiyorum. Lohusa hayvanlar sürekli halk tabiriyle içlerini temizlerler. Yani rahimlerinden sürekli bir kirli akıntı gelir. O kirli akıntı çok mikrop taşır. Ve lohusa inekler bu akıntıyla beraber çok miktarda mikroorganizmayı etrafa saçarlar. Onun için düveler, diğer sağmallar ve kurudakiler tehlike altına girerler. O mikroorganizmalar yüzünden. Hele bunların bir de yazın daha çok sineklerle bulaşan bir tanesi var. Trueperella pyogenes. O da varsa işte başımız büyük dertte. Onun için lohusa grupları halk tabiriyle kırkı çıkana kadar ayrı bir yerde yatıp kaldıracak şekilde ayrı bir bölmede e, tutmakta fayda var. Evet. Tabii ki düvelerin normal olarak döl tutma oranı yüksektir. Normal şartlarda ineklerden daha çabuk döl tutarlar. Döl tutma konusunda ilk akla gelen frimartinizm dediğimiz ikiz eşliliğidir. Ve e, eğer doğduklarında ikiz ama ikizlerden biri erkek ise dişinin döl tutmama sorunu olabileceği aklımızda tutulmalıdır. Buna biz frimartinizm diyoruz. Ama bu da yüzde işte doksan dokuz oranında döl tutmaz. Belki yüzde bir döl tutabilir.
Düvelerin döl tutmaması ne yazık ki bu kadar e, basit değil. Yani tamam, ikiz eşi döl tutmuyor. İkiz eşinin bir tanesi erkekse, bunu da özellikle bastırarak söylüyorum. İkiz eşinin bir tanesi erkekse, tamam. Fakat e, sürekli böyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Efendim işte üç tane madde sayıyorum. Bir tanesi ikiz eşliliği, öteki işte yazın sıcaklık stresi, efendim diğeri besleme hataları, besleme eksiklikleri falan. Üçünden bir tanesi sadece <clears throat> e, frimartizm, yani e, ikiz eşliliği. <clears throat> Benim hayvanım ikiz eşli değil diyor arkadaşlar. Tamam kardeşim, onu, onu ayrı tut. Diğerleri o değilse ötekilere iyi bakalım o zaman. İkiz eşi değil, tamam. Onu kenara koyalım, ötekilere bakalım. Ee, düvelerin bulundukları ortamdan bahsettim biraz evvel size. Yani böyle e, düvelerin kötü koşullarda barındırılması son derece tehlikeli. Ee, diğer bir konu kalabalık, sıkışık, üstelik de diğer ineklerle beraber olan düveler. Çünkü e, diğer ineklerle beraber olan düveler bazen diğer inekler tarafından kenara itilebilirler. <coughs> Onların o kalabalıkta inekleri aşarak yem yemeleri bazen zor olabilir. Çünkü bilhassa Holstein ineklerinde böyle bir şey vardır. Yani büyük inekler bu küçük düveleri, daha yeni yeni yetme düveleri kenara itip kendileri yemlikte öne geçmek isteyebilirler. Bunlar oluyor. Bunlar oluyor. Ee, düveler on üç on dört aylık olduklarında, ki hangisi erken olursa tabii, on dört aylık diyelim olduklarında, ki bunu on üç aylıkken de yapabiliriz mümkünse, yüz yirmi yedi santim e, yüksekliğe ve üç yüz yetmiş beş kilo canlı ağırlığa ulaşmalıdırlar normal koşulda. Ama küçükken solunum yolu enfeksiyonu geçirmiş, küçükken iyi beslenmemiş, efendim buzağıyken e, vitamin mineral eksikliği olmuş, e, iz mineral eksikliği olmuş veya küçükken, yani buzağıyken efendim yeterince ağız, ağız sütü alamamış, yeterince buzağı maması ya da süt alamamış, yani kavruk kalmış, ishal geçirmiş olan e, hayvanlar on üç on dört aylığa geldiklerinde hala bu kiloya ve bu yüksekliğe gelmemiş olabiliyorlar.
Evet, demek ki e, yaşı on üç aylık olmuş, on dört aylık olmuş, düveyi e, tohumlayalım diye bir şey yok. Önce belli bir yükseklik ve belli bir canlı ağırlık istiyoruz. E, düvelerin e, döl tutmama sorunları ile ilgili olarak da iz elementlerin eksikliği başımızda bir sorundur. İz elementler e, işte çinko, manganez, iyot, demir, bakır, bu selenyum, bunları hepsini biliyorsunuz. Fakat selenyumla ilgili bilginiz gayet iyi. Neden? Çünkü selenyum, E vitamini kombinasyonlarını mutlaka yapıyorsunuz. Ben onu görüyorum. O konuda iyisiniz. Fakat onlar sınırlı değil. Selenyum, E vitamini tamam da çinko var, iyot var, mangan var, bakır var. Yani yedi tane bilinen çok önemli iz mineral var. Selenyum onlardan bir tanesi sadece. O açıdan da söylemek istiyorum ki e, vitamin, mineral dediğinizde kombinasyonun hepsi lazım. Yine A ve E vitamini, A ve E vitamini konusunda da iyisiniz. Çünkü A D E kombinasyonu iğnelerden, enjeksiyonlardan yapıyorsunuz. Tamam ama o da yeterli değil. Düvelerin e, beslenmesi çok önemli bizim için. Bunlar daha genç kızdırlar ve büyüyeceklerdir. Ve yüzde yetmişi civarındadır e, erginlerinin. Yani daha ergin olmaya yüzde otuz daha yerleri var, büyüyecekler. E, döl tutma problemlerinde enfeksiyöz sebepler söz konusu olabileceği gibi enfeksiyöz olmayan, yani mikroplarla ilgisi olmayan sorunlar da söz konusudur. Bu da besleme ve stres. Mesela ineklerden artan yemleri yemek zorunda kalan düveler iyi gelişemiyor. İlkine döl tutacak bu, bu tip ineklerin, inekler, bu tip düvelerin ineklerden artan yemler, yemleri yeme zorunda kalmaları ya da bizim onlara ineklerden artan yemleri vermemiz sorunları gibi durumlarda bu düveler döl tutmuyor. Düve beslemesinde akılda tutulacak olan en önemli konu düvelerin büyümelerini engelleyecek bir sorunun olmamasıdır. Düveler büyümeye devam etmekte olan, demin de söylediğim gibi genç kızlardır. Enerji alımları, sadece enerji alımları değil, yani bu yaşta mineral, vitamin, özellikle protein alımları da çok önemlidir. Çünkü protein e, gençlerin büyümesi, gelişmesi için çok önemlidir. Yani genç yavruyken ve daha genç bunlar, protein e, çok önemli. İneklerin arttırdıkları ineklerden artan yemleri düvelere verirsek e, zaten inekler onun esas işe yarar tarafını yemişlerdir ve artan yemlerde belki de vitamin, mineral, protein, iz mineral eksiklikleri çoktur. Onun için düvelere yeterli olmaz. Düveler böyle inekten artan yemlerle geçinmeye çalışırlarsa işleri yolunda gitmez. Düveler eksik beslenmeleri kadar yanlış beslenme yöntemleriyle de karşı karşıya kalıyorlar. Enerjinin yüksek olması da doğru değil. Çünkü bu sefer de hayvanlar yağlanıyor. Meme dokusu hele hele yağlanırsa bu dönemde, daha ortada süt bile yok. Bu dönemde meme dokusu yağlanırsa e, ileride beklediğimiz sütü alamayız meme dokusu yağlandığı için. Demek ki düvenin bir kere hem süt açısından bir sorunu olabilir hem de meme dokusu yağlanırsa, e, inek de kendi de yağlanırsa döl verimi sorunları da ortaya çıkar. Besleme konusunda kötü kaliteli silaj, küflü yem, bunlar e, hep başımıza dert. Küflü yem ve kötü kaliteli silaj. Bunların döl tutmama ile ilgili tarafı olduğu gibi döl tut- tutup da erken embriyonik ölümle karşı karşıya gelmeleri de söz konusu düvelerin. Döl tuttuğu halde erken embriyonik ölümle de yine kaybediyoruz. Dikkat edelim. Genç düvelerin ineklerle bir arada bulunması, deminden beri söylediğim konu, yemliğe yanaşamama, yemlikte kendine yer bulamama gibi sorunları karşı karşıya getiriyor. Onun için bir sosyal strese bunları kaptırmamak lazım. Yani büyük ineklerin küçükleri kenara itmesi gibi de bir strestir ve döl tutmama sebebidir. Yanlış dizayn edilmiş barınaklar, yüksek bakteri seviyesi yani pis ve ıslak ortam, yemleme hataları sonucu oluşan asidoz veya gizli asidoz, grupların sıklıkla değiştirilmesi, sıklıkla yer ve yem değişikliği yapılması döl tutmama sebepleri arasında sayılabilir. Yazın ısı stresi büyük bir sorundur. Döl tutmama sebebidir. Düveler ineklere göre çok daha hassastır. Isı stresi gördüklerinde daha erken strese kapılırlar.
Yine deminden beri söylediğim bir konu daha var. Büyük ineklerle düveler aynı ortamda beslenmemeleri ve hatta aynı ortamda bulunmamaları lazım. Ee, ortamı nem-, nemlendirecek olan sisleme, pülverizasyon tarzı e, yöntemler de bazen iyi sonuç vermiyor. Kısa süreli, büyük taneli, taneleri görünen serinletme yöntemlerini tercih etsek daha iyi olacak. Düveler tohumlanırken güç doğuma neden olmadığı bilinen boğa spermaları kullanılmalıdır. Güç doğuma sebep olmayacağı garanti olan boğa spermaları kullanılmalıdır. Bunlar kataloglarda yazıyor. Demek ki düvelerde de sorun yaşayabiliriz. Kötü koşullardan uzak tutalım. İşletme e, temiz ve kuru olmalı. Barınaktan rasyona, serinletmeden stres sebeplerinin önlenmesine kadar birçok tedbiri bir bütün olarak düşünmeliyiz değerli dostlarım. Demek ki düve deyip geçmeyelim, onların da döl tutmama ile ilgili sorunları olabiliyor. Gelelim e, diğer e, bir konuya. Bu da aynı bu konunun devamı. Boğa istemeyen düve. Boğa istemeyen düve biliyorsunuz en başta bununla başlamıştık zaten. Ee, bir tanesi neydi? İkiz eşliliği, bir tanesi mevsimsel sebepler yani ısı stresi ama esas, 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 esas en çok karşımıza çıkan enerji eksikliği, mineral eksikliği, iz mineral eksikliği. Şimdi <clears throat> biz tabii Holstein e, üzerinde her zaman anlat, anlattığımız bir konu var. Yani işte on üç on dört aylıkken üç yüz yetmiş beş kilo civarında canlı ağırlık ve yüz yirmi yedi santimde cidago yüksekliği diye anlatıyoruz. Ancak Hereford içi, için, Angus için, Charolais için, Jersey için, e, Simmental için biraz daha değişik e, olabilir. Mesela burada not almışız. Hereford için iki yüz doksan dört kilo, Angus için iki yüz yetmiş iki kilo, Charolais için üç yüz on yedi kilo canlı ağırlığa gelmeleri yeterli olabiliyor. Jersey için iki yüz yirmi altı kilo, e, minimum e, efendim e, Simmental için üç yüz yirmi sekiz kilo tohumlama canlı ağırlığı olarak not edilebiliyor. Yani Holstein'daki o üç yüz yetmiş üç yüz yetmiş beş kiloyu bura, burada diğer ırklarda biraz daha aşağıda kabul edebiliyoruz.
Ee, bir tanesi, ana fikirlerden bir tanesi döl tutmama konusunda yumurtalıkların yeterince aktif olmaması. Bunun e, arkasında sanıyorum yani en, en çok karşımıza çıkan enerji noksanlığı. Çünkü I G F bir diye bir faktör var. İnsülin benzeri büyüme faktörü bir. Bunun seviyesi düşük oluyor ve bu seviye düşüklüğünde, düşüklüğünde de e, bazı hormonlar iyi çalışmıyor vücutta ve e, iyi bir e, yumurta oluşamıyor. Kaliteli, güzel, bizim işimize yarayan bir yumurta oluşamıyor. Yani yumurtalık bize kaliteli bir yumurta üretemiyor. Bir tanesi bu. Yine e, biliyorsunuz vücutta en önemli dört tane makro mineral var. Makro mineral dört tane. Kalsiyum, fosfor, magnezyum ve potasyum. Burada kalsiyumu hani çok kimse biliyor, fosforu da, ama fosfor gerçekten döl verimi içinde büyük bir ihtiyaç. Mikro, makro minerallerden fosfor en önemli yeri tutar. Mikro minerallerden yani iz minerallerden de bakır, kobalt, mangan, çinko ve selenyum döl verimi için şarttır. Daha önce de söylediğim gibi selenyumu biliyorsunuz ve kullanıyorsunuz, tamam, ama bakın bakır da lazım, kobalt da lazım, mangan da lazım, çinko da lazım. Sadece selenyumla olup bitmiyor bu iş. Diğerlerinden A, D, E vitaminlerini e, normal olarak kullanıyorsunuz ve fayda görüyorsunuz, tamam, ama mesela beta karoten de lazım. Beta karoten de lazım. Doğmasal sebeplerden daha önce bahsettim. İkiz eşliliği, tamam, ikiz eşi değilse onu bir kenara koyalım ama diğerlerine kafa yoralım. Isı stresini gene ön plana alalım. Yazın ısı stresi inekleri rahatsız ediyor ama gençleri yani düveleri daha çok rahatsız ediyor. Ee, vücut kondisyon skoruna bakalım. Aşırı şişmanlık da iyi değil, aşırı zayıflık da iyi değil. O güne gelene kadar kavruk kalmış olmaları da yine bizim için sorun. Onun için kavruk kalmayı önleme yönünde de işte vitamin, amino asitler, e, vitamin, mineral ve iz mineral destekleri de şart. E, bir de bir kızgınlık kontrol sisteminin olması lazım. Bu genelde gözle yapılıyor ve kaçırma ihtimali de yüksek. Gözle yapılanların kaçırma ihtimali yüksek. Onun için Amerikalılar daha çok boya ve tohumla sistemini kullanıyorlar. Yani Sağrıya doğru, kuyruk üzerinden sağrıya doğru şöyle bir yeri e, tebeşir gibi bu boyayla boyuyorlar ve bakıyorlar ertesi gün o tebeşir gibi boyanan yer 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 silinmiş mi? Yani birisi üzerine atlanmasına müsaade etmiş mi? Üzerine atlamaya müsaade eden kızgındır. Müsaade etmez normal koşullarda. Ama üzerine atlamaya müsaade eden, izin veren mutlaka kızgındır. Onun tohumlanması lazım. Gelelim eh, çayır merada beslenenlere. Şimdi yemyeşil, gayet güzel, bol otlu çayırlar var diye e, onların çok iyi beslendiğini sanmayın değerli dostlarım. O çayırların besleyici değerlerini bilmiyoruz. Yani vitamin, mineral, iz mineral, protein ve enerji yönünden o çayırdaki gıdaların ne kadar besleyici olduğunu bilmiyoruz. Mesela bazı konularda çok iyi de olabilir çayır ama bazı konularda çok da eksik olabilir. Gerekli hallerde protein, enerji, mineral ve vitamin takviyeleri yapılmasını öneriyoruz. Yani çayırda her şey var ve tamamen hayvanımızın her türlü ihtiyacını karşılayacak diye düşünmeyin. Ee, zaman zaman bunların eksikliğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Ee, boğa istemeyen e, düveler için bazı e, yani tedavi yöntemleri olabilir ama onlar tabii veteriner hekimlerinizin sizlere e, yol göstermesiyle çözülecek sorunlar. Tedavide e, bize yardımcı olacak tabii hormonlar olabilir, bazı protokoller olabilir. Ancak öncesinde bunlara niye ihtiyaç duyuyoruz onu düşünelim. Yani tamam, bir takım hormon var, protokol var, veteriner hekim bize yardımcı olacak falan ama biz niye oraya geldik? Demek ki biz bir şeyler eksik yaptık ki oraya gelmememiz gerekirken tuttuk oraya geldik. Ee, hormona, bazı protokole vesaire ihtiyaç duymadan kızgınlık göstererek, normal olarak kızgınlık, kendi kızgınlıklarını göstererek döl tutmalarını sağlayabiliyorsak ileride yaşayacağımız hayal kırıklığını da önlemiş oluruz değerli dostlarım. Dolayısıyla sakın e, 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 düvedir, düvelerin ondan sonra döl tutma oranı yüksektir deyip e, göz yummayalım. Düvelerde de rahim iltihabı da oluyor, meme iltihabı da oluyor, her ikisi de oluyor. Düvedir, bunlar olmaz diye düşünmeyin. Düvelerde de oluyor ve bunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bunlarla karşı karşıya kalmamak için baştan her şeyi düşünelim. Ee, ben e, Özellikle çayırda beslenenlerin, çayırda beslenenlerin e, efendim her şeyi aldıklarını düşün, düşünen dostlarımızla karşı karşıya kalıyorum. Bunlar çayırda besleniyor, işte her şey bol, yani orada yiyorlar, geçinip gidiyorlar diye düşünmeyin. Çayırın ne kadar gıda sağladığını bilmiyoruz. Üstelik çayırda yeşil ot çoksa, yeşil ot çoksa çoğu da sudur. Yeşil otların çoğu sudur. Ve hayvanın o onun içerisinde ne kadar magnezyum, ne kadar e, kalsiyum, fosfor ve iz mineral bulabileceğini bilemezsiniz. O açıdan e, ben serbest iz mineral e, kovalarının hayvanların bulundukları yerlerde, e, köşe yerlerde konulmasını ve kendi arzularıyla yalamalarını özellikle öneriyorum. Özellikle öneriyorum. Bu Amerika'da çok yaygın bir uygulamadır. Biz de henüz geliştiremedik bu uygulamaları. Fakat hayvanlar ihtiyaçlarını bilirler ve onları orada yalarlar. Evet, sizlere yine bana gelen sorulardan kaynaklanarak bunları not almıştım. Düvelerde döl verimi sorunları ve boğa istemeyen düve konusunu not almıştım. Bunlar üzerine sizlere bazı bilgiler aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi günler diliyorum, bereketli günler diliyorum. Selamlar, sevgiler ve saygılar değerli dostlarım.